İncil'i Sorguluyorum kanalından herkese selamlar. Bugün bakacağımız konu İncil'de İsa Mesih sıradan bir öğretmen mi konusu olacak. Öncelikle İncil İsa Mesih'in sıradan bir öğretmen olmadığını öğretir. Çünkü İncil'in Yuhanna kısmı 3. bölümde Ferisi din önderi olan Nikodim İsa Mesih'e gelerek Rabbi yani öğretmenim, senin Tanrı'dan gelmiş bir öğretmen olduğunu biliyoruz dediğini okuyoruz. Yine İncil'in Matta kısmı 8. bölüm 28'de halk İsa'nın öğretişine şaşıp kaldı. Çünkü onlara kendi din bilginleri gibi değil, yetkili biri gibi öğretiyordu dediğini okuyoruz. Peki İsa Mesih'in bu yetkisi nereden geliyordu? İncil'in Yuhanna kısmı 7. bölüm 16'da İsa Mesih bu yetkisini şöyle açıklamıştır. Benim öğretim benim değil, beni gönderenindir demiştir. Yine İncil'in Yuhanna kısmı 12. bölüm 49 ve 50'de İsa Mesih tanrısal yetkiyle konuştuğunu bildirir. İsa Mesih İncil'in Yuhanna kısmı 18. bölüm 20'de havralarda ve tapınakta öğrettim diyerek ve yine Matta İncil'inin 26. bölüm 18'inde öğretmenliğini kendisi açıklamıştır. Yine İncil'in Matta kısmı 23. bölüm 8'de İsa Mesih yeryüzünde kimseye Rabbi, öğretmenim demeyin. Çünkü tek öğretmeniniz var diyerek kendisinin tek öğretmen olduğunu bizzat kendisi açıklamıştır. Bütün bunlara baktığımız zaman İsa Mesih İncil'e ve kendi öğretisine göre sıradan bir öğretmen değildi.